Şimdi motorum burada. Şöyle bir genel al istersen. Motorum burada. Yani aynı boksör motorun parçalanmış bütün halini görüyoruz. Parçalarına ayrılmış halini görüyoruz. Şimdi en baştan başlayıp aslında burada sona doğru gideceğiz. Motorumuzun altında ne vardı dedik? Karterimiz. Bakın bir çanak şeklinde zaten. Şurada yağ boşaltma kapısının olduğu kısım şurası. İçeriden görüyorum. Şu benim yağ süzgecim. Bu ucu da yağ pompama bağlı. Burada dişli yağ pompam var. Bu nasıl duruyor? Şöyle duruyor. Bunun en derin yerine denk gelecek şekilde. Eğer bu kısım karter çok büyükse bazen arada böyle plakalar da olur. Neden? Uçak manevra yaptı. Bu pompa burada duruyor. Yağ buraya toplanırsa ne olacak? Boşta kalacak, yağsız kalacak. Onu engellemek için eğer çok büyükse yağ karteri arada bölmeler de olabiliyor. Her zaman bunun e, yağ olacak, yağın içine batacak şekilde bakın, e, çekecek şekilde durması lazım. Böyle sabitleniyor. Bu ucundan çekti. Sonra ne yapacak? Motorun içine ilgili kısımların hepsine basacak. Etrafında bir contası var. Bu conta her seferinde sökme işlemi yapıyorsanız en sağlıklısı değiştirmek. Özel bir silleme yapılıyor. Yerine takıyorsun. Çok sayıda cıvata bunları torkunla sıkıp yerleştiriyorsun. Sızdırmazlık açısından önemli. Zaten yağ kirlendiğinde bunun dibine çöküyor. O yüzden değişim yapıyoruz. Peki üstüne geçtik. Bakın şu iki parçaya ayrılıyor demiştik. Şunlar bizim motor bloğumuz. Yani crank case'imiz. Bu iki yarıyı biz aslında böyle bütünleşik hale getiriyoruz. Bakın saplamaları görüyoruz. Bu saplamalar şuraya girdiğinde e, ne yapıyor? Bir bütün haline geliyor. Yani ikiye ayırdığımızda iki parça haline getirebiliyorum. Şunlar benim crank yataklarım. Şuraları. Crank yataklarım. Yani crank milinde simetrik eksenlerin oturduğu şurası. Bakın dişli var. Şu yatak, şu yatak, e, şu kısım. Bunlar blokta oturduğu yüzeyler. Bunların oturduğu yüzeylerin içinde plain bearing demiştik. Bakın ince metal plaka şeklinde e, yataklar olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla bunlar arada izler oluşmuş zaten zamanla. Aşındığı zaman bunları söküyorsunuz. Ne blok zarar gördü ne krankın yüzeyi zarar gördü. Bunları değiştiriyorsun. Bunlar ucuz parça. Yağ delikleri de var. Bakın buraya da ben yağlama yapıyorum. Oradan çektiğim yağın geldiği yerlerden birisi de burası. Neden? Bunun içinde krankım dönüyor, yatağa dönüyor çünkü. Peki birleştirdik. Krank nereye geldi? Tam orta kısma geldi. Bu krank milimiz arkadaşlar. Şu zamanlama dişlisi. Böyle keplerimiz var bakın.
Krank milini oturttuktan sonra bu kepi getirip buraya takıyorum. Uygun torkta saplamaları sıkıyorum. Artık krankımın yatağı bunun içinde dönmüş oluyor. Bu şekilde bir kurguyla oluşturuyorum. Counterweight demiştik. Karşı ağırlıklar bakın. Bunlar dönme hareketine bağlı olarak. Şimdi bizim simetrik eksenimiz burası değil mi? Bunun simetrik ekseni bu, bu, şurası ve şurası. Şunu şöyle kenara alalım eksantriğimizi. Peki pistonları ben nereye bağlıyorum? Eksenden kaçık yataklara bağlıyorum. Bakın eksenden kaçık. Peki bu bir ne yaratacak? Dengesizlik yaratacak. Bu eksenden kaçık yatakların karşı tarafına dengeleyici ağırlıklar konmuş. Pendulum dedik ya geçen derste. Onlar bunlar işte. Karşı ağırlıklar. Burada balanslama işi yaparken bu ağırlık sökülebiliyor bakın. Bu ağırlığı değiştirip balanslama makinesine takıyorsunuz. Salınımını kontrol ediyorsunuz. Komparatörü geliyorsun, takıyorsun buraya. Salınımını kontrol ediyorsun. Bu ağırlığı değiştirip aynı tekerlekteki rot balans gibi dengeye getiriyorsun. Sonra salınım sıfır olduğunda ya da minimum olduğunda getirip yerine takıyorsun. Zamanlama dişlimiz ve dişli kutusuna hareket veren kısmımız buradan ne yapıyor? Bütün dişli kutusuna, e, accessory gearbox'a aktarıyoruz dişliler yardımıyla. İşte manyetoyu aktarıyoruz, hidrolik vakum pompası, değil mi? E, yağ pompası, yakıt pompası veya eksantrik. Bakın krankın ucundaki küçükken çapı, eksantriğin ucundaki e, zamanlama dişlisi büyük. Yani çapı büyük. Neden? Bunlar benim subapları açıp kapayan kam millerim, kam çıkıntılarım. Bu eksantrik birim ya da kam milim ismi. Bunlar nereye geliyor? Benim bu subaplarımı açıp kapayan çubukları itiyor. Burada bu tip motorlarda eksantrik mili şöyle hemen krankın yanında arkadaşlar. Yani şuralarda duruyor. Şöyle duruyor. Diyelim. Şöyle duruyor. Krank milimde tut bakalım ucundan. Krank milimde şöyle koyduğumuzu düşünelim. Ters oldu gerçi. Dişli o tarafa gelecekti. Fark etmez. Ee, yani yerleşimi böyle. Peki bu dişli şöyle olduğunu düşünelim. Şuraya geldiğini düşünelim. Krank dönünce egzantriği de ne yapıyor? Döndürmüş oluyor. Dolayısıyla buradan da itici çubuklarla alıyorum ben bunu. Ne yapıyorum? Şeye aktarıyorum. Subapları aktarıyorum. Yani subapları açıp kapamaya aktarıyorum. Peki geçtik. Bloğumuz da oluştu. Bloğun üstüne bakın silindirlerimiz. Yani içeride aslında bizim yanma odası ve pistonlarımızın hareket ettiği kısımlarımız. Yani pistonumuz bizim, bu pistonumuz. Bunun içinde şu şekilde alt ölü noktadan üst ölü noktaya kadar sürekli gidip geliyor. Peki e, karışımı içeriye alma işi ve egzozu dışarıya atma işini nasıl yapıyorduk? Subaplarımız var. Bakın subap yayları çift olduğunu söylemiştik. Bir içte bir dışta.
Benim piyano parmaklarım bunlara bastığında bunları iktirerek eksantrik milinden aldığı hareketle şurada çubuklarım var bakın. Şu çubuklar aslında şöyle duruyor. Tam şurada olduğunu düşünün. Tapıtlar var böyle e, bu arasına gelen. Bu bunu itti. Burada da parmağım var. Yani bu da buraya geldi. Şöyle. Burada da parmağım var. Şu da şuraya takılı. Şimdi şu çıkıntıya geldiğinde bunu ne yapacak? Bu çubuğu bu itecek. İtince piyano mili, bakın piyano parmakları diyoruz buna. Bu da buna basacak. Basınca yay tansiyonunu inip aşağı doğru ittirecek. Subabın açılacak. Ters çalışıyor yani. Subap boşluk ayarı demiştik. Onu bakın tam buradan yapıyoruz. Tam şu boşluğu kontrol ediyoruz. Abartı mesela. Sentili bu araya sokuyoruz. Ee, şuradaki ayar cıvatasını söküp buradaki boşluğu ayarlayıp subap ayarını buradan yapıyoruz. Bazen bu eksantrik mili direkt bu subapların üstüne de gelmiş olabilir. Uçaklarda çok tercih edilmiyor. Arabalarda oluyor daha çok. O zaman üstten eksantrik mesela. Hiç arada o zaman şu parçaya buna ihtiyacın yok. Bir kayışla ya da zincirle, işte trigger kayışı diyoruz ya. Buradan aldığın hareketi getiriyorsun. Bu eksantriği de şunun üstüne koyuyorsun. Tam kamlar, şunlar bunun üstüne geliyor. Dönünce kam basınca direkt subabı açıyor. Bu ara parçaların hepsini ne yaptın? Atmış oldun. Peki silindirimizin etrafı kanatçıklar demiştik zaten. Ee, soğutma kanatçıkları hava geçerken kanatçıkların içinden geçip bloğumuzu soğutuyor. Bunun içinde ne var? Pistonumuz var. Pistonumuz bir el koluyla şu şekilde duruyor normalde. Bir el kolunun ince yatağı pistona gelir. Kalın yatak kısmı da nereye gelir? Sizin krank miline gelir. Yani yarım ay şeklinde kepler. Bunu da buraya bağlarız. Yani sürekli şu hareketi yapar. Ve şu hareketi yapar. Bu burada rahatlıkla dönebiliyor. Şunlar piston pimlerimiz. Bunu yandan geçiriyorsun buraya. Burada bir segmanım var. Yanal yük yok. Sadece çekme basma yükü var. O yüzden çekme basmaya dayanıklı özel bir çelik malzemeden yapılmış. Pistonumuz alüminyum. Bunun yapısına bakarsanız bakın yüzeyi düz değil. Hafif bombeli şekilde. Ee, segmanlar demiştik. Bakın bunlar segmanlarımız. Üst iki tanesi kompresyon segmanı. Alttaki yaylı olan yağ segmanı. Ee, bu şekilde içeride sızdırmazlığı segmanlar üstünden sağlıyoruz. Bir el kolumuz H şeklinde demiştik. Bakın orta kısmı boşaltılmış. Ee, dolayısıyla hani bu ağırlığı azaltmış oldum ben burayı boşaltıp. Ama bu, bu yönde yükleri taşıdığı için, çekme basma yaptığı için dayanıklı. Özel, çok iyi işlenmiş yüzeylere sahip. E, alt kısmı keplerle bu şekilde buradan söktüğümüzde kranktan ayırabiliyoruz. Bunu da yandan çıkarıp pistondan ayırıyorsun. Bu şekilde bir kurgusu var. Peki Diğer kolunu da söyledik. Şuradan geçelim. Mesela burada e, diğer yan parçalarımız var. Ama temel parçalar bunlar aslında, öyle söyleyebiliriz yani. Tabii silindir sayısına göre çoğalacak birçok saplamamız, bağlantımız, contalarımız var. Onun dışında işte aksesuardan hareket alan dişli, işte vakum pompası, bunun haricinde yağ pompası veya işte yağ radyatörü. Bakın burada görüyoruz yağ radyatörünü. Demin uçak üstünde de göstermiştik. Bujilerimiz, ateşlemede kullandığımız bakın e, bujiler bu şekilde ve özel yüksek akıma dayanıklı kablolar. Kablolar da geliyor, her bir manyetoya bağlanıyor. Şimdi buji, her bir silindirde iki buji var demiştik. Şu şekilde duruyordu. Yan tarafta gösterdik. Ama bunları besleyen manyetolar farklı arkadaşlar. Yani bağımsız. Double sistem demiştik. Bir bujiyi sağ manyeto, bir bujiyi sol manyeto besliyor. Dolayısıyla birisinde bir arıza olduğunda sen o silindiri diğer bujiyle de çalıştırma şansın oluyor. Buji sayısı kadar çıkış var. Ee, mesela dört altı silindirli bu motor, on iki tane bujisi var. iki tane manyetosu var. Bunlar manyetolarımız, yüksek akımı oluşturan, bujilere gönderen parçalarımız. Dolayısıyla bunların her birisinde de iki, dört, altışar tane çıkış var. Yani her biri altı bujiyi besliyor. Toplamda on iki buji. Şu yine yakıt enjektörleri demiştik. Bakın burada dağıtılmış halde görüyoruz. E, manifoldumuz, yakıt manifoldumuz, metalik borularımız, yakıt borularımız ve ucunda da enjektörlerimiz. Buradan da direkt yanma odasının içine püskürtmüş oluyoruz. Bunlar e, ısıya dayanıklı malzemeden olmak zorunda. Zaten kesiti de az, basınç da yüksek, yakıt basıncı. E, başka mesela burada dişlileri görüyoruz bakın. Dişli kutusunun içinden sökülmüş. Boğaz kısmını görüyoruz. Demin de göstermiştik. Buradan kumanda vererek hava girişini, emme manifoldunun hava girişini kontrol ettiğimiz kısım aslında bu. E, havanın geçişini bu kelebek valfle kontrol ediyoruz. Sonrasında da manifoldumuza geçiyor. Emme manifoldu. Eğer açık renkli temizse emmedir. Koyu renkli, siyah, işte yanma ürünleri muhatap olduğu için o zaman egzozdur. Böyle bir ayrım yapabiliriz. Evet, temel parçalar bu. Şurada en başta da bir turbomuz var. Yani bu motorla çok ilgili değil ama turboyu da göstermiş olalım. Şurada büyük yıldız tip bir motorun turbosu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aslında bir tarafında aynı gaz türbinindeki gibi havayı sıkıştıracak yönde kanatlar var. Havayı buradan emiyorsun. Bu döndüğü için ne yapıyor? Geçerken burada sıkışarak daha fazla hava çekmiş oluyorsun. Diğer tarafı nereye bağlı? Diğer tarafı da egzoza bağlı. Egzoz gazı geldi. Bunu çevirdi. Çevirdikten sonra dışarıya atıyorsun. Salyangoz şeklinde. Ortadaki mil Benim kompresörüme şu ortadaki mil birebir bağlı bak. Bu döndüğünde o da dönüyor. Ama bunların hava geçişi yok birbirine. Oraya dikkat. Şu orta kısımda bakın bağlantı var. Çünkü bunun içine biz özel bir yağ koyuyoruz. Yüksek devirde döndüğü için, e, mil de olduğu için yataklama da var. Bu kısım yağla dolduruluyor. Bakın onun e, gelişini görüyoruz. Ama burasıyla burası hava olarak birbirine bağımsız. Sadece egzoz gazını kullanıp türbini çeviriyorum. O da geliyor kompresörü çeviriyor. Havayı sıkıştırıyor. Daha fazla hava alıp daha yüksek güç elde ediyorum. Egzoz gazını da dışarıya atarken onun enerjisinden geri kazanım elde etmiş olurum. Turbonun mantığı bu. Buna siz tutup mesela bir yanma odası ekleyip bir dönem yaptırmıştık. Bundan bir küçük jet motoru yapabilirsiniz. Çünkü bir tarafı şey, egzoz, bir tarafı emme. Buraya bir yanma odası tasarlarsın. Bunun çıkışını uygun şekilde bağlarsan yakıtı da püskürterek, ki bu konuda hani amatör çalışan çok insanların videosunu görürsünüz. Bundan da bir hani küçük bir motor elde edilebilir. Evet. Parçalar da böyle. Şu kapakları söylemedik galiba. Bir de kapakları da göstereyim. Bunlar da arkadaşlar külbütör kapakları aslında. Ee, nereye geliyor dersek subaplarımız vardı. Burada piyano milleri, bunları taktığımızda külbütör kapakları da bunun üstünü şu şekilde kapatıyor aslında. Bizim subaplarımızın üstünü kapatıyor. Ee, üst kapağı. Arada yine contası var. Ee, üstte de yağlama yaptığımız için bunları koruma altına almış oluyoruz. Peki.